Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek renkli yazmamın üzerine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle zeminini altın başak 3 numara yeşil rengimle ve üzerini de altın başak 5 numara pembe rengim. Tığlamamı da hemen göstermek istiyorum yakından. 2 zincir çekerek yapıyorum ben tığlamamı. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Bu şekilde hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, yeşil rengimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir tane sık iğneli ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir sonraki tığ battıya bir sık iğne. 3 zincir, bir sonraki tığ battıya bir tane sık iğne yaptım. Burada bir zincir çekiyorum ve hemen yanındaki yuvaya tığ battıya geçiş yaptım. Orta boydan biraz daha uzun bir örümcek. Örümceğin iki tane dalını alıyorum. Bir sık iğne. Gördüğünüz gibi iki tane dalına devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tekrar aynı tığ battıya batıyorum. Tülbentimin kenarına. Bakın bu şekilde şu anki görünümü. 1, 2, 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir sonraki tığ battıya sık iğne. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane yapacağım. İki çiçeğimin arasında 5 tane tığ battısı. Bir zincir çekiyorum ve hemen sıradaki tığ battının içerisine battım. Tekrar aynı büyüklükte bir tane örümcek yapıyorum. İki tane ipi alıyorum. Bir sık iğne devam ediyorum. Aynen iki tane ipime 2, 3. Gördüğünüz gibi bir tanesi bu tarafta kalıyor.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane sık iğne doldurdum. 14.'üyü aynı tığ battısının içerisine kapadım. Tabii ki üzerine yapmadığım zaman kıvrılabiliyor ama pembe rengimi yaptığımda gerçekten çok güzel kalıp gibi duran bir model. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 5 tığ battısı ileri. 4 oldu. Ve 5. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battının içerisine sık iğne ile geçiş yaptım. Aynı şekilde çimeni bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi videom çok uzun olmasın, kamera arkasında birazcık çoğaltacağım ve üzerine çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çimen kısmını birazcık daha çoğalttım. Çimeni bu şekilde devam ediyor. Öncelikle tülbentimizin dört kenarına bu şekilde yapıyoruz çimenini ve üzerine pembe rengimle sıralı bir model. Burada birinci sık iğnenin tepesine ben birazcık sıkı yapmışım. Aslında bu kadar zorlanmayacaksınız ama benim elim birazcık sıkı oluyor ve batmakta bazen zorlanabiliyorum. Bu şekilde sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen gördüğünüz gibi burayı tekrar göstereceğim. Zincirimin tepesine pıtırcığımı kapadım. Bir sonraki tığ battının içerisine sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın sık iğnenin arasından giriyorum ve buraya kapatıyorum. Bir sonraki tığ battıya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bu sık iğne ile geçiş yaptığım yerin arasından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın buraya kapatıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Bu şekilde battım sık iğnenin ön kısmından ve kapadım. Hemen sıradaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğnenin ön kısmından girerek zincirimi kapatıyorum. Bir sonraki sık iğneye bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve gördüğünüz gibi bu şekilde kapadım. Bir sonraki sık iğneye bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. Şu anda 6 tane oldu. Toplamda 7 olacak. Bir tane daha yapıyorum. 5 zincir, sık iğnenin evet altından girerek buraya kapadım. Bir tane zincir çektim. Orta boy örümceğimi yaptım ve hemen diğer çimene geçiş yapacağım. Birinci sık iğneye bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. Birazcık daha büyük yapacağım. Örümcek biraz çok küçük oldu. Zaten modelini size örümceğinizi nasıl yapacağınızı gösteriyor diyebilirim. Şimdi bunu da yapınca daha iyi anlayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk battığım sık iğnenin altından girerek kapadım. Bir sonraki sık iğneye bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğnenin altından tığımla girdim ve zincirimi kapadım. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Öncelikle zincirimi kapatıyorum. Bakın böyle bu şekilde. Ve hemen yanındakine bir tane sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğne. Hemen sıradaki tığ battıya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğnenin arasından girerek kapatıyorum. Ve hemen sıradaki sık iğneye kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Dibine kapadım. Sıradaki sık iğneye bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 6 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sık iğnenin arasından girerek kapadım. Burada bir zincir çekiyorum. Orta boylarda bir tane de örümcek yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor modelim. Tabii ki şu anda model tam olarak kendini göstermiyor. Ben devamını kamera arkasında tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeklerimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok zarif bir model. Benim çok hoşuma giden modellerden bir tanesi. Aslında yapması da çok zevkli ama benim elim birazcık sıkı olduğu için ben sık iğnelere batmakta birazcık zorlandım. Buradaki sık iğnelerinizi yaparken birazcık daha elinizi rahat bırakın. Çok fazla sıkı yapmayın. O zaman hiçbir sıkıntı çıkmayacaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.